Merhabalar, Şen Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlere çok değişik bir tarif vereceğim. Mısır haşlamak dünyanın en kolay işi olabilir. Ama eğer daha lezzetlisini yapmak isterseniz bu tarifi deneyin derim. Tarife geçmeden bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız videolarım yayınlanır yayınlanmaz size bildirim gelecektir. Yorum bölümüne videoyu faydalı bulup bulmadığınızı söylerseniz de çok sevinirim. Hadi gelin şimdi tarifimize geçelim. Ben mısırlarımı haşlamak için düdüklü tencere kullanacağım. Normal tencerede de yapabilirsiniz. Biraz daha uzun pişirmek gerekli sadece. altı adet mısırımı tencereye koydum ve üzerini geçecek kadar kaynar su ilave ediyorum. Burada çok kısa bir dipnot vermek istiyorum. Mısırlarınızın dış yeşil yapraklarını atmayın, onları da tencerenin en altına dizin. Benim aldığım markette mısırlar soyulmuş olduğu için ben bu işlemi yapamıyorum. Ama sizin yapmanızı tavsiye ederim. Mısırınız çok daha lezzetli olacaktır. Son olarak iki tatlı kaşığı şekeri ve bir bardak süt ilave ediyorum. Tenceremin kapağını kapatıp yaklaşık kırk beş dakika pişiriyorum. Evet, mısırlar pişti. Tencereyi açar açmaz yüzüme vuran kokuyu size anlatamam. Muhteşem oldular. İftarda yemekten önce mısır yenir mi? Bence yenir. Yedim de. Çok lezzetliydi, enfesti. Sizlere de tavsiye ediyorum. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.